Girne'de kurulan çarşamba pazarı esnafı olabildiğince dertli. Koronavirüsten önce haftada 50-60 bin liralık satış yapan esnaf işlerin hiç iyi gitmediğini söyledi.
Vallahi hiç iyi değil.
Bir kalabalık var bugün ama.
Boştur. Evet. Bu tezgah en azından 10 bin liralık. Sabahtan beri 2 bin liralık, 3 bin liraya yetişmedi yani. Satışlar yani çok kötüdür.
Satışlar biraz ağır gider. Eskisine nazaran ağır gider insanlar.
Neden kaynaklıdır bu?
Ne bileyim insanlar yani gelir insanlar ama biraz tedirgindir insanlar alışverişe.
Salgından dolayı mı korkuyorlar?
Aynen öyle. Biraz para harcamaya korkuyorlar insanlar.
O yüzden işleriniz etkilendi.
Yani herkes etkileniyor.
Peki bu yurt dışına çıkan insanlar oldu, öğrenciler yok. Bunların etkisi nedir?
Etkisi vardır ya. Öğrencinin de etkisi vardır. Öğrenci gitti geri gelmedi.
Turizm sektörü de.
Turizm sektörü, oteller kapalı. Yani bayağı etkisi vardır yani.
Bazı esnaflar da satışların artık ölü olduğunu söyledi.
Satışlar ölü abi. İnsan yok. İnsan olmadığından pazarlar boş. Ondan değil yani halkın geneli yani gelmiyor pazara yani insan kalmadı ki burada.
Evet. Peki bu yurt dışına çıkan, ülkelerine geri dönüş yapan insanlar ve turizm sektörünün kapalı olması etkiledi mi işini?
Kime vereceğiz? Etkilemez olur mu abi, biz kime öğrenci yok, turist yok. Kime satacağız bu malı?
Elinizde kalıyor.
Ya öyle olacak. <laughs>
Esnaf ülkede insan kalmadığını söyleyerek satışların artık yapılmadığını kaydetti.
İnsan kalmadı memlekette. Çok öğrenci gitti. Kapılar açılmadı daha. Yani turist yok.
Turist yok. İşlerinizi olumsuz etkiliyor o zaman.
Etkiliyor, çok etkiliyor. Mal çok. Tüketim olmadığı için ürün çok. O dolayısıyla ucuz olduğu için de para kazanamıyor. Hem zayıf yani. Çok zayıf.
Evet. Yani koronavirüs salgınından önce kıyaslayacak olursak yüzde kaçlık bir düşüş var?
Yarı yarıya.
Ya %50'lik bir düşüş var.
Yüzde elli, %50. Evet.
Peki ne zaman düzelir sizce bu işler?
Hayat normale döndüğünde, koronadan kurtulursak düzelecek işler inşallah.
Koronadan kurtulursak.
İnsanlar gelmeye başlarsa kapılar çok etkinliği var bu işin Rum tarafının, güney tarafının. Kapılar açılırsa işler olur yani. Öğrenciler gelmeye başlarsa öyle Eylül gibi hayat normale dönerse yani okullar açılacağı döneme işler düzelecek inşallah.
Esnaf Diyalog Medya grubuna mesaj vererek seslerini duyurdu.
Buradan Diyalog TV'ye iyi yayınlar diliyorum. Hiçbir zaman hak ve hukuk ve adaletin olduğu yerde hiçbir zaman susmamasını dilerim. Haklı mücadelelerine devam etmelerini diliyorum buradan ve iyi yayınlar diliyorum. Şimdi konumuza gelelim. Şimdi her geçen gün hızla eriyen bir Kıbrıs Türk halkı bulunmaktadır. Bunun nedeni de insanların alım gücünün her geçen gün maaşlarının erimesinden dolayı kaynaklanıyor.
Ve bunun da önüne geçmesi gerektiğine inanıyorum. Hükümetin önüne geçmesine inanıyorum. Ve bir hal almazsa insanlar gerçekten zor günler yaşayacağına inanıyorum.
Esnaf işverenlerin artık batma noktasına geldiğini söyledi.
Genel olarak yani coğrafyasına baktığımızda, geneline baktığımızda bütün esnaf şu an kan ağlamaktadır. Yani çıkmaz bir hal almaktadır. Her gün için dükkanlar kapanmaktadır. Bazı iş yerleri satılıktadır. Onu da belirteyim. Yani Kıbrıs'ın geleceği aydınlık değildir arkadaşlar. Yani tünelin ucuna baktığımızda tünelin ucu aydınlık değildir, karanlıktır. Hani bir taraftan Kıbrıs konusu ne olacak? Gençliğimiz işsizlik sorunu başta. Kıbrıs'ın geleceği iyi. Ondan sonra her geçen gün TL'nin eriyip Kıbrıs Türk halkının çıkmaz bir hal alması, bunlar hepsi bir etkendir bana göre. Ve bunu samimiyetle, ivedilikle söylüyorum ki gerçekten Kıbrıs Türk halkı bir gün gelip de bu adadan göç edecek.
Şimdi bu pandeminin kapılar açılacak, açıldı, gelen uçaklar falan var diye bir konular var halk arasında. Yani halk da biraz tedirgin. Yani bir tedirginlik var. Şimdi Rum tarafının açılması, Türkiye'nin açılması. Yani şimdi bu toplum yani her şeyi biliyor şimdi. Şu an hastanelerimizin tam kapasiteli olmadığını, yani hastanemizin, pandemi hastanemizin daha bile olmadığını bu halk biliyor. Yani şimdi güneyden kapıların açılması ekonomik olarak insanlara bir getiri yapar ama yani sağlık olarak insanları düşündüğümüzde hani diyoruz kapılar açılmasın, buradan açılsın, Güney Türkiye'den açılmasın. Fakat bir kısım sendikalar bugün yürüyüş yaptılar. Türkiye kapansın, güney açılsın. Yani burada da bir tutarsızlık var yani.